Ağzımı fırçalayayım, dışkı kokusu gitsin bana, tövbe estağfurullah. Hello. Şuna bak, kudurmuş köpeğe dön. Burada cımbızın ne işi var ya? Suratımızda meymenet yok ki dişimizi fırçalasak ne fayda, şu surata baksana, parke taşı. Sırf benim bu suratım beni Hristiyan eder, yemin ederim. Ama banyoda açık bir yemin edemiyorum çünkü burada klozet var. Tam da arkamda çarpılırım, ağzım gözüm yan döner diyeceğim de bu surat daha fazla hangi işleme maruz kalabilir? Aklımda delik sorular. Hem ağzımdan fırlayacak. Bir ağız daha fırçala. Yok abi, o dişleri çamaşır suyuna yatırsan da beyazlamaz. Ay çok tüketiyorum, o yüzden mi acaba? Yanlış mı fırçalıyorum diyeceğim de bu fırçayı daha fazla nasıl nereme sokabilirim yani? Arkadan mı fırçalasam kendim acaba? Bir değişiklik olur. Değişikliği. Tövbe tövbe. Ağzım da kocaman arkadaş. Hay senin suratına sok. Suratımız düzene girmedi, ağzımız düzene girsin diyeceğim de bu ağza da düzen gir. Ağzımı küfür edeceğim, ekmek yiyorum diye bir şey demiyorum sırf ha. Günah çarpılır. Zaten tüm günahları işledim galiba ben. Olsun, yine de tedbirli olmak gerek. Tamam.